Herkese selamlar. Kasım ayı bizden ne ister videosuyla karşınızdayım. Kasım ayında LGS'ye nasıl çalışmalıyız? Bunları en ince ayrıntısına kadar anlatacağım. Özellikle son maddede çok önemli bir şeye değineceğim. Bu videoyu dikkatle izleyin. Kasım ayını bizimle geçirin ve LGS'nin Kasım ayında kazananlarından siz olun. Evet arkadaşlar, Eylül'de, Ekim'de derken artık Kasım ayına da girdik. LGS'ye bir ay daha yaklaştık. Tabii ki ülke gündemimiz çok yoğun. Deprem oluyor, pandemi var, okullar açılacak mı açılmayacak mı tartışmaları. Hepsinin birkaç hafta sürdüğünü düşünürsek zaten birkaç ay almış başını gitmiş oluyor. Ve dolayısıyla sadece bu haberlerle meşgul olan, acaba okullar ne olacak, lgs temposu ne olacak diye günlerini geçiren arkadaşlar lgs çalışmalarını maalesef boşlamış durumda. Bunu aldığımız mesajlardan net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi size Kasım'la ilgili çok net, çok güzel tavsiyeler vereceğim. Bunları önemli takip edin. Kasım ayı sizin için güzel geçsin. Sevgili arkadaşlar, sizlere çok güzel bir sır vermek istiyorum. Kasım ve Aralık ayları lgs öğrencilerinin tempolarının en çok düştüğü aylar oluyor. Dolayısıyla çevrenizde bir bıkkınlık, bir yılgınlık, bir performans düşüklüğü, netlerde, performansta ve istekte azalmalar olacak. Bunu herkes yaşıyor. Sizler bunu yaşamazsanız hızınızı korumuş olursunuz. Sizlere tavsiyem Kasım ayında öncelikle hızınızı, temponuzu koruyun. Birinci maddemiz buydu. Arkadaşlar bir yarış içerisindeyiz. Herkes Eylül, Ekim, Kasım'da güzel bir şekilde başladı. Artık yavaşlamalar olacak dediğim gibi. Kasım ve Aralık aylarında bu yavaşlamayı devam ettiren arkadaşlar şimdi olduğu yerlerde geri seyretmeye başlayacaklar. Temposunu koruyanlar bu noktada zaten öne geçmiş olacaklar. İşte Kasım ve Aralık aylarında bir de hızınızı arttırdınız mı işte o zaman tadından yenmez. Çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. O yüzden Kasım ve Aralık aylarında herkesin yavaşladığını bilin. Sizin hızlanmanız gerektiğini farkında olun. Gelelim ikinci maddemize. Tabii şimdi siz konuların bir kısmını hallettiniz. Artık yavaş yavaş konu miktarları da çoğalıyor. Bunlar olmuş mu olmamış mı bunları bir kontrol etmemiz lazım. Sıralı denemeler var. Sıralı denemelerden alır çözerseniz çok güzel avantajlar elde edersiniz. Bu yüzden sizlere konu kapsamı gittikçe artan denemelerin artık ilklerinden yavaş yavaş çözümler yapmanızı istiyoruz. Tabii denemeleri yaptıktan sonra ne demiştik? Önceki videolarda da söylüyorduk. Bir deneme karneniz olmalı. O deneme karnenize bütün girdiğiniz denemeleri yazmalısınız. Tarihleri de alt alta olmalı. Aydan aya performansınız nerede seyrediyor bunları görebilirsiniz. Peki hocam ben denemelerimi nereye yazacağım? Böyle bir karne var mı? Evet, bizim lgs planlama defterimiz var biliyorsunuz. Biz onun hemen en başında bir deneme karnesi oluşturduk. O deneme karnelerine yıl boyunca girdiğiniz denemeleri yazabiliyorsunuz. Bakın bu şekilde çizelgelerimiz var. Denemeleri yıl boyunca görebilirsiniz. Şimdi gelelim bir başka maddemize. Soruları çözüyoruz. Bunlar günde 150, 200, 250 civarında seyredebiliyor. İstikrarımız var. Her şey güzel. Ancak bazı öğrenciler maalesef yanlışlarını ve boş sorularını öğrenmemek için adeta çaba gösteriyorlar. Arkadaşlar deneme netleriniz asla yükselmez. LGS'de başarı anlamında çok büyük adımlar asla atamazsınız. Net söyleyeyim.
Bu yüzden yapmanız gereken şeylerden bir tanesi de yanlış ve boş sorularınıza zaman ayırmak. Bunun için soru bankalarınızın video çözümlerini izleyebilirsiniz. Öğretmenlerinize sorular sorabilirsiniz. Ya da sosyal medya uygulamalarıyla birbirine yardımcı olan öğrenci grupları var. Buraları takip edebilirsiniz. Çok önemli. Gelelim bir diğer maddemize. Şimdi eğer süreç normal devam etseydi biliyorsunuz Kasım ayında bir ara tatilimiz olacaktı. Bütün öğrenciler bu tatilde iple çekecekti. Şimdi ben o tatilde normalde sizlerle birlikte bir kamp yapacaktım. Görünen o ki zaten okula doğru dürüst gidiş söz konusu değil ve o tatil muhtemelen gerçekleşmeyecek. Bu yüzden biz 14-22 Kasım arasını sizlerle bir kamp organizasyonu şeklinde devam ettirmeliyiz. Şimdi ben daha önce hazırlamış olduğum planlama defterinde bu kısmı bir kamp organizasyonu olarak da aslında gerçekleştirmiş oldum. Şöyle size de göstereyim. Bu kamp organizasyonunda bir kamp nasıl yapılır? Bu kampın kuralları nelerdir? Hepsini anlatmaya, aktarmaya çalıştım. Şimdi ben normalde bu kamp boyunca bir şey hedefledim. 1500 soruyu geçeceğiz 14-22 Kasım tarihlerinde demiştik. Planlama defterimize bunu yansıtmıştık. İster defteriniz olsun ister olmasın hiç problem yok. Ben 14-22 Kasım tarihlerinde o kampı yine gerçekleştirmeye çalışacağım. Sizler evlerinizde o kampa katılıp Kasım ayının ortalarında bütün öğrencilerin performansı düşerken tavan yapacak bir kamp programıyla bize katılabilirsiniz. O yüzden çalışmalarınızı güzel organize edin. Bu kamp programı için de bomba gibi geleceğiz. Şimdilik benim sizlere aktaracaklarım bu kadar. Kasım sizden işte bunları ister. Videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlar eğer Kasım'la alakalı hedeflerini de Kasım hedefim hashtag ile bu videonun altına yorum olarak atarlarsa bir arkadaşa LGS planlama defterimizi de hediye etmiş olalım. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Kasım güzel geçsin.